Bodrum'da ilkokul öğrencileri geri dönüşüm malzemelerini kullanarak bir oyun parkuru hazırladı. Eğitimde İyi Örnekler Yarışması'nda Sürdürülebilir Çevre kategorisinde dereceye giren Bitez Gülümser Mehmet Danacı İlkokulu, Atma Dönüştür, Oyna, Kazanan Olsun Doğa projesiyle bu yılda da sıfır atık ve oyun konusunda iddialı çalışmalarını sürdürüyor. Öğrenciler geri dönüşüm malzemelerinden oyun parkuru hazırladı. Öğrenciler parkurda hız, çeviklik, koordinasyon becerilerini sıfır atık hakkında öğrendikleri bilgileriyle birleştirerek eğlenceli vakit geçiriyor. Bitez Gülümser Mehmet Danacı İlkokulu'ndan yapılan açıklamada, sınırlı kaynaklara sahip olmamıza rağmen ihtiyaçlarımız çığ gibi büyüyor. Doğal kaynakların bu ihtiyaçları karşılaması da gittikçe zorlaşıyor. Bu nedenle doğal kaynakların verimli bir şekilde kullanılmasının önemi günden güne artıyor. İşte bu önemden yola çıkarak sıfır atık yöntemi dünyada giderek yaygınlaşmaya başladı. Kaynakların israf edilmeden kullanılması ve böylece verimliliğin artırılması şeklinde tanımlanan sıfır atık felsefesi, Bitez Gülümser Mehmet Danacı İlkokulu öğrencileri tarafından eğlenceli bir aktiviteyle işlenmeye devam ediyor. Geri dönüşüm malzemelerini kullanarak hazırlanan oyun parkurunda öğrenciler hem eğlendiler hem de sıfır atık bilgilerini kullanma fırsatı buldular denildi.